Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 2014 model CLA 180 dizel aracımızdan bahsedeceğiz. Bu aracımızı müşterimiz yeni almış. Aracımızda hem çekiş sorunu hem de ekranda arızalanmasının ikazını sürekli veriyormuş. Birkaç yere baktırmış, turbo ile alakalı, Wi-Fi ile alakalı bir sıkıntı olduğunu söylemişler ve turbonun sökülmesi ve Wi-Fi'nin değişmesini söylemişler. Müşterimiz en son bize geldi. Biz de aracımızı tabii makineye bağladık. Baktık gerçekten turboya arıza veriyor. Turbomuzu etrafını böyle gözlemlerken turbonun bu kısmında bir sızıntı olduğunu fark ettik. Ve turbo hortumunu söktüğümüzde içindeki şu yarığı gördük. Gördüğünüz gibi. Yüke bindiği zaman hem buradan basıncı kaçırıyor hem de yağ kaçırıyor. Bu yüzden de turboyu tam istediği performansı alamadığı için otomatikman turboyu devreye sokmuyor ve arıza veriyor. Bu videomuzu biraz bilgi amaçlı çektik. Turbomuzun hortumunu değişeceğiz. Arızamız gidecek inşallah. Bizleri izlemeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.